Kültürhane Kent Rasathanesi'nde bu hafta çimenlikte yemyeşille simsiyahın ortasında her şeyden yavaş yavaş vazgeçeceğimiz hayaller kurmak üzere yola çıkıyoruz. Buyurun. Kültürhane Kent Rasathanesi'ne hoş geldiniz. Friedrich Ebert Stiftung Derneği'nin desteğiyle her hafta çıktığımız tura bu hafta sevgili Burkay Gündüz'le birlikte Kültürhane'nin hemen yakınlarındaki bir çayır çimenlikten sunuyoruz. Çünkü bu hafta biraz çimenliklerle yola çıkmak istedik. Biliyorsunuz çimenler belediyelerin en sevdiği faaliyetler. Nerede boşluk bulunsa çimen dikilir, sulanır, orası devamlı biçilir. Tabii hani bu artık öyle bir noktada ki çimen ekmeyen belediyeye oy vermiyorlar memlekette. Geçen hafta Bediz'in de çok canını sıkmışlar. Çünkü Büyükşehir Belediyesi orta refüjlarda hummalı bir kent güzelleştirme faaliyetine girişmiş. Ve bu sefer çimen de ekilmiyor. Hazır çim tabakaları sunuluyor. Müthiş maliyetli olsa gerek ve dahası bunlar hemen kuruyor. Yani böyle bir yatırım, bir güzelleştirme faaliyeti ama beyhude. Neden beyhude? Çünkü çimen dediğimiz şey neye yarar? Yani bir palmiyeler bir çimenler zaten. Bu belediyelerimiz bunlardan bir kurtulsa Avrupa Birliği'ne rahat rahat gireceğiz de bu çimen ve palmiye takıntısından kurtulamıyoruz. Çimen şu açıdan önemli. Yani çimenlerin bir böyle kent peyzajında veya genel olarak kent yaşam alanlarımızda ortaya çıkması Fransız İngiliz saraylarıyla ortaya çıkıyor. Çünkü orada bir gösteriş aracı bunlar. Yani o kadar zenginiz ki demek istiyor krallar. Buralara ekin ekmeye bile ihtiyaç duyuyoruz. Böyle gereksiz, hiçbir işe yaramayan çimen ekecek kadar zenginiz mesajı vermek için peyzaja girmiş durumda çimen. Şimdi o mesajı bugünün belediyelerine getirdiğimizde şunu mu demek istiyor? Yani o kadar zenginiz ki bakın her yere çimen yapabiliyoruz mesajını mı veriyorlar? Evet, yani elbette hepimize güzel gözüküyor. Yani bir yeşil, işte bıktık ya bu asfaltın siyahından, betonun grisinden. Yeşil görünce hepimiz bir heyecanlanıyoruz. Ama bu da yeşil. İşte buyurun ne güzel bir çayır. Yaban otları var, yaban çiçekleri var, ağaçlar var. İlla da bunun böyle bir hummalı bir çimenleştirme faaliyetine ihtiyacı var mı? Kaldı ki sadece bu ekildiği zaman biten bir masraf, meşgale de değil. Biçilmesi lazım ama daha önemlisi sulanması lazım. Yani dünyaya en çok zarar veren sporların başına ne geliyor biliyor musunuz? Golf geliyor. Yani o büyük golf sahalarını yaratmak için kesilen ağaçlar, üstüne buraya atılan çimler, onun sulaması, hani bir yandan böyle iklim krizine yönelik olarak ekolojik söylemleri ağızlarından eksik etmeyen belediyeler, sonra da her gördükleri yere gururla, mutlulukla çimen eken belediyeler. Buradaki bu lahana turşulu iklim perhizleri insanın kafasını karıştırıyor. Tabii hani bunu böyle eleştirince de mahallenin Delisi, köyün delisi oluyorsunuz çünkü herkes çok memnun. Ama tam da olay burada başlıyor işte. Belediyelerin yapması gereken, hep söylüyorum yani belediye amigo değildir. Belediye başkanı tribün amigosu olarak onların heyecanlandıracağı, onların istediği şeyleri söyletecek, buna yönelik olarak politika geliştirecek bir insan değildir. Tam tersine bunu değiştirecek, o kamuoyunu, insanların önceliklerini, değerlerini değiştirmeye çalışacak bir aktör olması gerekiyor. Bir orkestra şefi olması gerekiyor. Yoksa ne vereyim abime, ne vereyim ablama belediyecilik aslında belediye başkanı değil, yerel hemşeri amigosuna dönüşür. Bunu değiştirmek lazım. Bu daha da önemli çünkü 21 Mayıs'ta Guardian'da Peter Kalmus'la bir söyleşi yapılmış. Adını duymamıştım. Belki aranızda duyanlar vardır. Bu Peter abimiz NASA'da veri bilimcisi ve haliyle de NASA'da bütün bu gezegene, hatta evrene dair semptomları, gelişmeleri yakından takip ediyor ve bir panik içinde ne yapacağını şaşırmış ve geçen Nisan'da kendisini JP Morgan Chase, o meşhur kapitalizmin en önemli aktörlerinden olan finans şirketinin kapısına kilitlemiş. Hemen gözaltına alınmış tabii ki. Hani Morgan Chase'e yanlış yaptırırlar mı? Hemen alınmış ama o sırada iklim krizine dair bir şeyler söylemiş ve daha sonra Guardian'a verdiği röportajda da bilim insanı olarak artık elinden sadece bilim yaparak bir şey gelmediğini, bu kendisinin ve meslektaşlarının çığlığına kimsenin artık kulak asmadığını, seslerini duyurabilecek mecralardan, kanallardan yoksun kaldıklarını ve böyle bir sivil itaatsizlik eylemine mecbur kaldığını söylemiş. Niye bu kadar panik içinde? Çünkü bütün o veriler gitgide hızla ve çok yakın bir tarihteki gezegenin ekolojik doğal iflasını görüyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama bir şeyleri değiştiremiyorlar. Çünkü karşısında hepimiz aslında onların muhatabıyız. Evet, çok büyük yakıt firmaları var. Bunların siyasetle ilişkisi, onların gündem belirlemede ve siyasetçileri etkilemedeki etkileri, nüfuzları karşılaştırılamaz. Ama bunun bir muhatabı da biziz. Yani biz de bir takım zevklerimizden, konfor alanlarımızdan, güzellik tanımlarımızdan vazgeçemiyoruz. Arabamızda, giyimimizde, yiyeceklerimizle ya da yaşamak istediğimiz çevreyle onların değirmenine su taşıyoruz. Yani evet, aman işte karbon emisyonu azaltılsın ama ben şu arabamdan da vazgeçmeyeyim gibi bir şey olmuyor. O yüzden Peter diyor ki yani topluma baktığında otopilota bağlanmış bir kitle görüyor ve ölümüne giden, o acil durumun hiçbir şekilde farkında olmayan bir toplum, bir dünya görüyor ve buna yönelik bir haykırış. İşte o otopilottan çıkmamız gerekiyor. O alışa geldiğimiz yaşam biçimimizden, tüketim alışkanlıklarımızdan vazgeçmemiz gerekiyor. Bunu kendi kendimize yapamayacağımız aşikar. Evet, bunun için çaba sarf ediyoruz. Hepimiz bir takım şeyleri değiştirmeye çalışıyoruz. Ama bunda yöneticilerin, siyasetçilerin rolü çok önemli. Bu da işte başta konuştuğumuz gibi, yani halk çimen istiyor diye çimen eken bir kent yönetiminden ziyade neden çimen ekilmemesi gerektiğini, ekmediğini anlatacak. Bundan hareketle işte o iklim bilincini, o ekolojik bilinci yaratacak bir takım aktörlere, liderlere, önderlere ihtiyaç var. Burada da tabii ki hani böyle parmak sallayarak çimen kötü, bu iyi, işte hayır çimen ekmeyeceğim, hiçbir şekilde şey yapmayacağım, nemrut bir tavırla, bir öğretmen tavırıyla değil, dürtmekle olacak bu iş. Dürtmek, yani tam Türkçe'ye çevirince birazcık kulak tırmanıyor, kabul ediyorum. Nudge diye İngilizce bir kavram. Yani insanları farklı davranışlara yöneltecek bir takım teşvikler, bir takım müdahaleler yapmak. Yani alıp da onu bunu yapacaksın değil ama o alışkanlığı kazanmasına imkan tanıyan küçük itmeler, dürtmeler, sevk etmeler diyelim. Onunla da ilgili olarak da geçen hafta Bloomberg City'de bir bilanço çıktı. İngiltere dürtme birimi kurmuş merkezi hükümet nezdinde. Şimdi Amerika'da o Bloomberg Hayırseverler Programı çerçevesinde 67 kentte böyle küçük dürtme müdahaleleri yapılıyormuş. Bunun bir takım örnekleri var. Onlardan bahsetmek için aslında bu uzun girizgahı yapmış oldum. Maksat bir takım davranış iktisadı, o davranış bilimlerinden iktisada gelen tüketici davranışlarını değiştirme ama genelde bu daha fazla tüketmek, daha lüks tüketmek, daha işte bu hazır tüketmeye yönelik kullanılan teknikleri bu sefer tersine çevirerek daha ekolojik, daha sade, daha mütevazi bir hayat için kullanmanın yollarını arıyorlar. Böylece de o sadece bir tekil ve kısa vadeli bir çıkarın ötesinde daha kamusal ve uzun vadeli çıkarlara hizmet etmek. Bunun bir takım örnekleri var. Mesela en basitinden formlarda, bilgilendirmede kullanılan dili değiştirmek. Denver örneğin bu sosyal konutlara başvuruda bir takım böyle ayrımcı dilleri ya da bir takım kesimin doldurmakta veya anlamakta zorlanacağı ifadeleri değiştirmiş. Yani ve böylece o zamana kadar devletle ilişkisi, siyasetçilerle ilişkisi çok da parlak olmayan kitlelerin o forma yönelik, o politikaya yönelik ilgisini arttırmış. Ciddi bir artış olmuş bu formun değiştirilmesinden sonra başvuru sayısında, buna yönelik ilgide. Sadece form değiştiriliyor, formdaki bir takım ifadeler değiştiriliyor veya ekleniyor. Bir anda o politikaya yönelik ilgi artıyor. Veya trafik güvenliği, yani işte bizde de var, hep konuşuyoruz. Yasak hemşerim. Hemen orada bir uygulama, bir radar, bir işte caydırma. Bunun yerine farklı bir takım müdahaleler yapılıyor. San Francisco'da sola dönüşlerde yapılan, yani sola dönüş her zaman daha tehlikeliymiş. Sola dönüşlerdeki kazaların büyük çoğunluğunun sürücü hatası olduğunu gördükten sonra bunu değiştirmek, yani oradaki şoförleri kızmak, bağırmak, cezalandırmak değil de oradaki kavşağın mimarisini değiştirmek. Yani orada sola dönerken çapraz hemen dönecek yerde biraz 90 derece dik açıyla dönmesi için çok basit plastik dubalar ya da refüjü hafifçe uzatacak müdahalelerle %17 azaltmışlar bu tür kazaları. Bakın sadece o davranışı, yani yapılması gereken ne? Dik açıyla dönmek sola. Bunu yapmak için de oraya çok küçük plastik müdahaleyle bu başarılabiliyor %17 oranında. Ya da suçla mücadele, işte bisiklet hırsızlığı, motosiklet hırsızlığı. Şöyle bir şeyi fark etmişler. Eğer biz kaskı daha sistematik olarak kullanılmasını sağlarsak bu hem kişi güvenliğine hem de hırsızlık sorununa yönelik bir müdahale olabilir. Çünkü eğer siz o kadar hazırlıklı bir hırsız değilseniz motosiklet çalmaya giderken kaskınızı da yanınızda götürmüyormuşsunuz. Yani ben bilmiyordum, bu yazıda öyle. Böylece eğer herkes kasklı binerse kasksız binenlerin çalıntı motosiklete biniyor olma ihtimali artıyor. Böylece kask kullanmaya yönelik bir takım teşvikler, bir takım buna yönelik çağrılar aynı zamanda motosiklet hırsızlığıyla da bir mücadele aracına dönüyor. Yani San Francisco'da en azından böyle olmuş. Bir başka başlık iklimle mücadele. Evet işte aman işte şey yapalım, şöyle konutlarda oturalım, böyle arabalar edinelim ya da edinmeyelim, şu tür gıdaları, şu tür üreticileri tercih edelim gibi şeyler. Evet, kağıt üzerinde çok hoş, kimse itiraz edemez. Ama bunu yapmanın yollarını sunmak, bunun yollarını açmak gerekiyor. Ve bir takım Amerika Birleşik Devletleri'nde bu tür alımlara ya da bu tür ortak kullanımlara yönelik olarak belediye insanları topluluk halinde hareket etmeye sevk ediyor. Yani bizdeki biraz tüketici kooperatifi gibi ama o kooperatif çıkmazına girmeden neye ihtiyacınız var toplu olarak? Bir besin maddesine mi? Bir daha böyle uzun vadeli dayanıklı tüketim maddelerine mi? O zaman buna ihtiyaç duyanlar birleşiyorlar ve aslında daha pahalı olduğu varsayılan, hani diğerlerine, o piyasanın ürünlerine oranla daha pahalı olan ama toplu alımla o fiyatı dengelenen ürünleri seçebiliyorlar. Böylece daha pahalı ama siz almalısınız gibi üstten bir dil yerine evet pahalı ama bir araya gelirsek bakın o fiyat dezavantajından kurtulabiliriz gibi bir çağrıyla insanların daha ekolojik bir yaşamı daha kolay erişmesi sağlanabiliyor. Bir başka başlıkta bir takım işte bu, yani Türkiye'de de var, dünyada da var. Hani böyle işte doktor siteleri, esnaf siteleri gibi insanların memnuniyetini veya memnuniyetsizliğini belirten sayfalar kuruluyor. Bunu acaba belediye ile daha güvenilir, daha tarafsız bir mecra ile yaparsak, yani bir takım ilkelere, bir takım değerlere saygı gösteren kurumların görünmesini, bunların daha çok rağbet görmesini sağlayacak imkanlar sunabilir miyiz diye düşünüyormuş Amerika'daki kentler. Tıpkı işte kalmadan önce bir otele dair TripAdvisor'daki yorumlara bakar gibi bu sefer en gündelik ihtiyaçlarınızı, sağlık ihtiyacınızı, çilingirinizi, manavınızı, terzinizi, berberinizi de Böyle daha tarafsız, herhangi bir kar amacı gütmeyen bir platform üzerinden yaygınlaştırılması amaçlanıyor. Böylece siz daha iyi bir hizmet alırken daha iyi hizmet veren üreticilerin, esnafın da görünürlük kazanmasını, kalitelerinin karşılık bulmasını sağlıyorlar. İşte dürtme dediğimiz böyle bir şey. Ne böyle zabıta yoluyla ceza kesen, ne işte insanları ceza vererek caydırmaya çalışan ama bir takım daha dolaylı, daha pedagojik yollarla uzun vadeli davranış değişikliklerine sevk eden. Bunu da bugün bu konuyla bitirelim. Kıraat Köşesi'nde ve Richard Thaler'ın Dürtme kitabı bu konudaki en önemli eser ve o bir seçim mimarisinden bahsediyor. Yani bütün bunlar aslında insanları belli bir takım seçimlere zorlayacak müdahalelerden öte doğru seçim yapılacak mimari tasarım gibi lanse ediyor kitabında. Dürtme adlı kitap, işte nudge İngilizcesi ve burada işte biraz önce söylediğim gibi siz bütün bu kentsel yaşamı öyle bir tasarlıyorsunuz ki, öyle bir mimari tasarıma tabi tutuyorsunuz ki insanlar bunu tercih ediyorlar. Küçük yönelimlerle o toplumsal ön yargıların mecbur bıraktığı yanlış tercihlerden vazgeçilmiş oluyor. İşte kişisel hayatımızda, grup içinde veya kentsel kamusal alanda bu tür dürtmeler üzerine kafa yoracak belediyeleri, kentleri özlüyoruz diyelim. Bu hafta sevgili Burkay Gündüz'le baş başa romantik bir kayıt almış olduk. Bizi yalnız bırakanlara teşekkür ediyoruz. Daha sonrasında Nilgün Yardımcı kısasını yapacak, Birgül İmece altyazıları, Meral Camcı İngilizcesini yapacak ve sonunda bu gevezeliğimiz sizin izleyebileceğiniz bir kayda dönecek. Bu esnada sizlerin de görüş, düşünce ve önerileriniz varsa e-mailime, Instagram'ıma veya Twitter'ımda iletebilirsiniz. Hepinize haftaya görüşene kadar hoşça kalın diyorum. Ama o şarkıyı bilmiyorum ki. Sen söyle, ben ağzımı kıpırdatayım.
Çayır çimen geze geze o bu yani zaten başka bir şey yok.
Çayır çimen geze geze oy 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 oy.
Geze geze o oy değil o.
Onu bile. <laughs> Oo. Ne ya? Abi bu ne ya?
Daha yeni kendine geliyor mikrofon vallahi bak.
Abi ne öyle böyle mikrofon mu olur abi? Buna ihtiyaç duymayan bir şey bulalım.
Bence de.
Hayaller kurmak üzere dürtülerle bakıyoruz. Hoşça kalın. <laughs> Direkt bitti program, bu kadar bu hafta.